Kader hayatımızın önceden çizilmiş olması demek değildir. Bu sebepten ne yapalım kaderimiz böyle deyip boyun bükmek cehalet göstergesidir. Kader yolun tamamını değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatının hakimisin ne de hayat karşısında çaresizsin. Ey gönül, şimdi sorarım sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi, anlatılmayıp yürek deşen mi? Başına gelenlerden şikayet etme, bunlar imtihandır. Hayatın imtihanı kağıt, kalem ile olmaz dostum. Kul, kul ile sınanır. Seni sevmeyene fazla sabır gösterme. Sabrının adı yüzsüzlük olur. Bu kadarla kalmaz, fedakarlığın eziklik, sevgin de kişiliksiz olur. Herkesin anlayış derecesi farklıdır. Benim sana anlatacaklarım ancak senin anlayacağın kadardır. Sen benim Yaradan'dan ötürü yaratılanı sevişim, bir adım gelene 10 adım gidişimsin ve herkesi olduğu gibi kabul edişimsin. Sen benim yalandan ve sahteden kaçışım, riyadan bıkışım, gerçeği arayışımsın ve nihayet doğrunun tadına varışımsın Mevlana Hazretleri. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Her şey neye layıksa ona dönüşür. İşin başında sonunu gör de ceza gününde pişman olma. Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. Bırakacağın eli hiç tutma, tutacağın eli ise hiç bırakma. Sahte sevgilere gül olmaktansa gerçek sevgilere diken ol. Aşıkların gönüllerinin yanışıyla gözyaşları olmasaydı, dünyada su da olmazdı, ateş de. Bilmeyen ne bilsin seni, gamlanma deli gönül. Gönülden anlamayana bağlanma deli gönül. Birini seviyorsanız onu Allah'tan isteyin, kalpler Allah'ın elindedir.
İki parmağının ucunu gözüne koy. Bir şey görebiliyor musun dünyadan? Sen görmüyorsun diye bu alem yok değildir. Güzel uslupla söz söyleyenleriz. Mesih'in talebesiyiz. Nice ölüleri tuttuk da can üfürdük biz. Nice bilginler vardır ki gerçek bilgiden, hakiki irfandan nasipsizdirler. Bu ilim sahipleri bilgi hafızıdır, bilgi sevgilisi değil. İyi dostu olanın aynaya gereksimi yoktur. Herkesin dostu olan kimsenin dostu değildir. Ey gönül! Bir sürü dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu, onca düşmanın var iken seni dostun vuracak. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme, etme, etme. İnsanlarla dost ol. Çünkü kervan ne kadar kalabalık ve halkı çok olursa yol kesenlerin beli o kadar kırılır. Olgun bir adamı dost edinmek isterseniz eleştirin. Basit bir kimseyi dost edinmek isterseniz övün. Deniz derindir durulmaz, dostluk ebedidir unutulmaz. Bir günah işlediğinde hemen tövbe et. İnsan suya düştüğü için değil, sudan çıkamadığı için boğulur. Sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca. Dağı bile taşır insan aşık olup inanınca. Cahil olanların merhameti ve lütfu azdır. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol. Çünkü cibiliyetsize ilim öğretmek, eşkıyanın eline kılıç vermektir. Öğüt verecek insana değil, örnek olacak insana ihtiyaç var. Fetva veren çok olur da takvayla yaşayan az bulunur. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Sabır gözün perdesini açar, gönlü yarar açar. Edebin en önemli ölçüsü başkalarının senden rahatsız olmamasıdır.
Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Neyle konuştum dedim bana derdini söyle. Kim ağlatır seni, bu feryat nedir böyle? Dedi o sevgiliden ayrı düştüm üzgünüm, gayri geçmez alemde benim feryatsız günüm. Bil ki zahiri suret yok olur, fakat mana alemi ebedidir kalır. Testinin suretiyle ne vakte dek oynayıp duracaksın? Testinin nakışından geç, ırmağa suya yürü. Sureti gördün ama manada gafilsin. Akıllıysan sedeften inci seç, çıkar. Dinle neyden, duy neler söyler sana. Derdi vardır ayrılıklardan yana. Kestiler sazlık içinden der beni, dinler ağlar hem kadın hem er beni. Göğsü göz göz ayrılık gelsin de bir, sen o gün benden işit, özlem, özlem nedir? Ey sevgili, ilacım da sensin, çarem de sensin. Yüz parça olmuş gönlümün nuru da sensin. Çaresiz gönlümde senden başka ne varsa hepsi yok oldu. Beni kimsesiz bırakma, gel. Gül mü bitecek, diken mi çıkacak, her ağaç gönlünde ne var ise onu ortaya koyar. Mevlana Hazretleri. İyi bir evlilik iki şeye bağlıdır. Birincisi doğru insanı bulmaya, ikincisi doğru insan olmaya. Nefsin ejderhadır, öldü sanma. Uykuya dalar o, dertten eline fırsat düşmediği için uyur. Derdin bitince çıkar hemen. Hüner, dertsizken de nefsi uykuda tutmandadır. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Ey aşık! Hani özlem çekiyorsun ya sevgiliye, bil ki sevgilidendir özlemin özü. Odur asıl sana özlem duyan. Çünkü o tutuşturmayınca alevi kimsede olmaz ateş ve aşk ateşi önce sevilene, ondan sonra sevene düşer.
Gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? Olur da bir gün mesafeleri aşıp bana gelirsen, yüreğinde rengarenk açan aşk ile gel. Şems Tebrizi. Şems Hazretleri diyor ki, sana affedilmeyecek kadar büyük hata yapan birine akıl sırlarının bittiği yerden başlayacak ceza vermek istiyorsan, bütün samimiyetinle affet. Hissedilen her şeyi arşivleyen kader kendisiyle en iyi biçimde ilgilenecektir. Sabretmek öylece durup beklemek değil, ileri görüşlü olmak demektir. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü tahayyül edebilmektir. Allah aşıkları sabrı gül ve şeker gibi tatlı tatlı emer, hazmeder ve bilirler ki gökteki ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul eylesin inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla. En güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o güzel dualarınızda bizleri unutmayın. Saygılar, sevgiler, hürmetler ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de o güzel dostlarınızla paylaşırsanız onuru olurum, mutlu olurum. Bir elin nesi, iki elin sesi var. Her dostumuz bir dostunu davet etsin lütfen kanalımıza. Allah hepinizden razı olsun.